Herkese merhaba, ben Eren. Bugün kripto paralar hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle Bitcoin fiyatından başlayalım. Bitcoin fiyatı çizdiğimiz dirençler arasında 39.800 seviyesine iğne atıp geriye dönmüş. Şu anda da bir artış yaşamaya hazır görünüyor. Benim görüşümde şu anda pozitif görünüyor. Bir de buradaki indikatörlerimizi de kontrol edelim. 8 günlük 34 günlüğü kesmeye yönünde ilerliyor. Kesecek gibi görünüyor. Bir de bunu günlüğe alıp bakalım. Günlükte de başını yukarıya çevirmeye hazır gibi görünüyor. Benim bakışım şu anda pozitif. Bollinger Bandlarını da açalım. Bollinger Bandının altından gördüğünüz gibi destek almış durumda. Benim Bitcoin fiyatı ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hash rate'e bakalım. Hash rate'de tabii şunları kapamamız gerekiyor. Çünkü çok anlamlı bir şey ifade etmiyorlar. Birazcık geriye doğru alıyorum şu anda. Bitcoin hash rate'i 13 Nisan'dan itibaren belli bir düşüş yaşamıştı. Bu düşüşün sebeplerinden bir tanesi Çin'in Bitcoin madenciliğini yasaklamasıydı. Ancak şimdi all time high seviyesini aşmış görünüyor. Şu anda Nisan 2021, Mayıs 2021 seviyeleriyle aynı durumda. Bu hash rate çok önemli bir şey. Aynı şekilde difficulty, yani Bitcoin çıkarma zorluğu da tüm zamanların zirvesini görmüş durumda. Bu bir Bitcoin için harcanan emeği, yani maliyeti arttırdığı için madenciler belli bir fiyatın altında Bitcoin'i satmıyor duruma geliyor. Bu da Bitcoin fiyatının artmasına yol açabiliyor. Bu aslında önemli bir haber. Eğer Rusya krizi çözülürse Bitcoin'de büyük artışlar görebiliriz. Hemen Ethereum fiyatımıza da bakalım. Ethereum fiyatımız da 2669 dolara kadar çıkmış durumda. Birazcık daha yaklaştırıyorum. Bu burada ikili bir dip yapmış gibi görünüyor. Buradan yönünün yukarıya doğru olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Hemen CoinGecko verilerimize bakalım. Bildiğiniz gibi 7 günlükte hala düşüşteyiz. Ancak 24 saat içerisinde artan coinlerimiz var. Bunların başına Terra geliyor. Terra'da büyük yenilikler var. Özellikle sabit coinlerin basılması için Terra Luna ekosistemi tercih ediliyor. Bunun sonucunda da fiyat artışları yaşanabiliyor. İkinci sırada AMP var. 3'te Ecomi var. 4'te Arweave var. 5'te Gala var. 6'da ise Fantom var. Bunlar %20'nin üzerinde bir artış yakalamışlar. Çok fazla coin artışta şu anda %10'un üzerinde. Şu şekilde görebiliyorsunuz bunları. Rusya SWIFT sisteminden çıkartılıyor. Bu bankalar için ödemeleri çok zorlaştıracak bir şey. İnsanların fatura ödemelerini bile etkileyebilecek bir şey aslında. Bu yönden bu yaptırım aslında çok ciddi bir yaptırım. Bunun yanında Rusya'nın İngiltere'deki bankalarının mal varlıklarına el konuldu.
Bu çok ciddi bir yaptırım ve bu yaptırımlar Rusya'nın kendi SWIFT ödeme sistemini kullanmasına yol açabilir veya bundan daha iyisi Rusya'nın kripto paralara yönelmesine yol açabilir bu durum. Aslında Rusya'ya yapılan yaptırımlar asgari olmadığı için çok büyük yaptırımlar gibi görünmese de bu yaptırımlar ciddi yaptırımlar, ekonomisine büyük darbe vuracak yaptırımlar ve benim düşüncemle Rusya bu yaptırımlardan çok büyük etkilenecek. Rus madenciler şu anda Bitcoin için çalışıyorlar. Bitcoin'in yaklaşık %11'lik hash oranını Rus madenciler oluşturuyor. Bunun yanında Bitcoin destekçisi Morgan Crick ve dijital kurucu ortağı Anthony Pompliano bu oyun teorisi bizi Bitcoin'e götürüyor. Küresel rezerv para biriminin üreticisi ve dağıtıcısı olmaya karşı en iyi alternatif. Tek ülkenin kontrol etmediği küresel rezerv para biriminin en gelişmiş kullanıcısı ve sahibi olmak anlamına gelir, dedi. Van Eck'in Dijital Varlık Araştırma Başkanı Matthew Siegel da ne diktatörler ne de insan hakları aktivistleri Bitcoin ağında herhangi bir sansürle karşılaşmayacak diye belirtti. Bunun yanında Ukrayna'da da bankalarda bir çekim limiti konulmuştu. Çünkü herkes bankalara akın etmişti ve paralarını çekmeye çalışmışlardı. Bu merkezi finans sistemlerinin bir yanlışını gösteriyor aslında. Çünkü sahip olduklarından daha fazla kredi verebiliyorlar veya borç aldıkları paraları ellerinde tutma zorunlulukları yok. Bu da Ukrayna'daki bankaların bir çekim limiti getirmelerine yol açmıştı. Bu durumda Ukrayna merkezli Bitcoin borsalarında işlem patlamasına yol açtı. Şimdi de Bitcoin almak için neden en iyi zaman olduğuna değinelim. Vietnam Savaşı, Gulf Savaşı, Afganistan Savaşı, Irak Savaşı ve Kırım Savaşı'ndan sonra gelen yükselişleri görebiliyorsunuz. Afganistan Savaşı sonrasında ufak bir düşüş var ama bunun sebebi aslında savaşla alakalı değil. O düşüşten sonra başka bir kriz de ortaya çıkmıştı. Yani düşüşler aslında en güzel alım fırsatları oluyor. Elbette ki savaşlar çok kötü şeyler. Umarım savaşlar son bulur. Ama bu durum panik yaratıyor ve panik baskısıyla satışlara yol açabiliyor. Bu da fiyatları aşağıya çekip alım fırsatları yaratabiliyor. Umarım bir daha böyle bir savaş, kriz ve benzeri bir olay görmeyiz. Ancak şu anda Bitcoin almak için güzel bir zaman. Şimdi de BitInfoCharts'ta en büyük 3. cüzdan adresine bakacağız. Bu cüzdan adresinin sahibi Michael Saylor'dan da MicroStrategy'den de Grayscale'den de daha fazla bir Bitcoin'e sahip. Tam olarak 127.111 adet Bitcoin'i var ve şu anki değeriyle 4.9 milyar dolar yapıyor ve bu adam satmayı tercih etmiyor. Sürekli olarak alım yapıyor. Buradaki yeşillerden görebilirsiniz. Doğru düzgün Buradaki yeşillerden görebilirsiniz. Satış yapmıyor bu adam. Sürekli alım yapıyor. Gördüğünüz gibi hepsi yeşil. Kırmızı yok. Şurada bir tane var. Ama bu da bir Bitcoin. Bu çok önemli bir şey değil. Sürekli olarak alım yapıyor bu adam. 900 Bitcoin, 2700 Bitcoin, 300 Bitcoin, 600 Bitcoin sürekli olarak alım yapıyor bu adam. Eğer bu kadar zenginler alım yapmaya devam ediyorsa bizlerin satması için belli bir sebep yoktur. Şimdi ise gelecekte ne olacak onlara bakacağız. Burada önemli piyasa verilerini elde edebiliyoruz. Bugün ayın 25'i, 25'inde Amerika'da enflasyon rakamları açıklanacak. Aylık enflasyonlar, core enflasyon oranları ve 5 yıllık enflasyon beklentileri açıklanacak. Bu kripto marketi için önemli veriler. Ben bu verilerin yüksek geleceğini düşünüyorum. Çünkü petrol fiyatları arttı, gaz fiyatları arttı ve bu durumun bir enflasyon verisi olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Bu da enflasyonu yüksek gösterebilir. Daha önceden deneyim edindiyseniz enflasyon verileri yüksek geldiğinde genelde kripto paralar yükseliş eğiliminde oluyorlar. Bugün Türkiye saatiyle saat 6'da bu veriler açıklanacak. Bunu takip edebilirsiniz. Market Watch sitesinde ben kullanmayı seviyorum. Buradan da Amerika'da olan olayların görebilirsiniz. Şimdi ise gelecekte bizi neler beklediğine değinmek istiyorum. 38.900-39.000 doları gören Bitcoin'in ben yükseliş eğiliminde devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ancak bu yaşadığımız düşüşün ben son düşüş olduğunu düşünüyorum. Buradan sonra yönümüzün artıya döneceğini düşünüyorum. Tabii ki tekrarlıyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.